Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bugün sizlerle yaklaşık olarak bir yıldır bizi esir alan Covid-19'dan bahsedeceğiz. Dünya toz bulutu iken ile değil ama sanayi devrimi ile başlayabilirim sanırım. Sanayi devriminin başlamasıyla insanlar her pazar günü yarın bir şey olmasın, işe gitmeyelim diye dua etmeye başladı.
Kendimi iyi hissetmiyorum. Kendime gelemiyorum. İşe gitmek istemiyorum. Soğuk soğuk terliyorum. Sorumluluk almak istemiyorum.
Ve tabii ki de çocuklar her pazar akşamı bu duayı istisnasız gerçekleştiriyorlardı. Ama ayakları öpülesi annelerimizin duaları kabul oluyordu. Ta ki o kara güne kadar. 27 Aralık 2019 tarihinde Wuhan'daki bir hastaneye ağır pnömoni tanısıyla 3 hasta yatırılmıştı. İlk vaka Wuhan'daki hayvan pazarında balık satıcısı olan 49 yaşında bir kadındı. Bu vakada hastalık 23 Aralık 2019 tarihinde ateş, öksürük ve göğüse sıkışma hissiyle belirti vermişti. 4 gün sonra ateş düşmüş, öksürük ve nefes darlığı ise artmıştı. İkinci hasta hayvan pazarından sıklıkla alışveriş yapan 61 yaşında bir erkekti. Bu vakada ateş ve öksürük 20 Aralık 2019 tarihinde başlamıştı. Hasta bir hafta sonra solunum sıkıntısı ise hastaneye başvurmuştu. Hastanede ilk 2 gün içinde giderek kötüleşmişti ve entübe edilerek mekanik ventilatöre bağlanmıştır. Bu hikayeyi herhalde onlarca kez dinledik. Ama bizim sıklıkla kullandığımız bir cümle vardır ki artık bunu Çin için Amerika söyler duruma geldi. Bunlar Çin'in oyunları. Bu her ne kadar Çin ve Dünya Sağlık Örgütü reddetse de virüsün Wuhan'daki Viroloji Enstitüsü'ne üretildiği, yanlışlıkla ya da bulaştırıldığı söyleniyor. Bu konuda bilim insanları ikiye ayrılmış durumda. Sağlık Örgütü virüsün laboratuvar ortamında hazırlandığını kesin bir dille yalanlarken bilim insanı Sorensen ve Dalgleish, Covid-19'un benzer yapıdaki şiddetli akut solunum enfeksiyonuna yol açan koronavirüsten farklı olarak doğada hiç görülmeyen özelliklere sahip olduğunu belirtti. ABD ve Çin'in yıllar içinde koronavirüs çalışmaları konusunda işbirliği yaptıklarına dikkat çeken Sorensen, her iki ülkenin de virüslerin işlev kazanması üzerine çalışmalar yürüttüğünü, bu çalışmalarda salgın yaratan virüsleri daha iyi anlamak için patojen ve bulaşıcı niteliklerinin arttırıldığını ifade etti. Öte yandan İngiliz İstihbarat Teşkilatı eski istihbarat şefi Richard Dearlove, Sorensen ve Dalgleish'in iddialarına destek verdi. 1999-2004 yıllarında İngiliz Dış İstihbarat Teşkilatı'nın başında bulunan Dearlove, bir gazeteye yaptığı açıklamada virüsün yarasalardaki koronavirüsler üzerine yapılan bir deney sırasında hata sonucu laboratuvardan çıktığını tahmin ettiğini söyledi. Virüsün yayılması hakkında iki farklı görüş var. Siz hangisine inanıyorsunuz? Yorumlayın. Bugün 19 Kasım 2020. Vaka ve ölüm sayılarına bakacak olursak.
Covid-19'dan en çok can kaybı yaşayan ülkeler Amerika 252.652 hasta ile birinci sırada yer alırken Brezilya, Hindistan, Meksika ve İngiltere onu takip etmektedir. Türkiye ise 11.601 hasta ile 21. sıradadır. Vaka tespit sayısında başı çeken ülke ise 11.538.280 hasta ile Amerika iken Hindistan, Brezilya, Fransa ve Rusya onu takip eden ülkelerdir. Türkiye ise 417.594 kişi ile 25. sıradadır. Bu sıralamada en çok dikkatimi çeken ise başlangıç noktası Çin olan, dünyada en çok nüfusa sahip ülke bu 25 kişilik listede olmaması oldu. İlginç bir şekilde Çin'in vaka sayılarını ayrıca araştırmak zorunda kaldım. Dünyanın en kalabalık ülkelerinden biri olan Çin'de 1.436 milyar insan yaşamaktadır. Ancak vaka sayısı bugün itibariyle 86.381 iken bugüne kadar ölüm sayısı ise 4634'tür. Son 24 saat içinde ise virüs kaynaklı bir can kaybı yaşanmamıştır. Nüfusa oranla virüsü kontrol altına alan örnek bir ülkedir. Koronavirüsün ilk zamanlarında Çin. Şimdi Çin ve 4000 4 4. Çin tebrik ederim. Bu konudaki fikirlerinizi yorum kısmına bırakırsanız sevinirim. Peki COVID-19'da görülen en yaygın semptomlar neler? Ateş, kuru öksürük, yorgunluk. Daha seyrek görülen semptomlar ise ağrı ve sızı, boğaz ağrısı, ishal, konjonktivit, baş ağrısı, tat alma veya koku duygusunun kaybı, ciltte döküntü ya da el veya ayak parmaklarında renk değişimi. Koronavirüsün yayılmaması için gereken önlemler. Ellerinizi sık sık temizleyin. Sabun, su veya alkol bazlı dezenfektan kullanın. Öksüren veya hapşıran kişilerle aranızda güvenli mesafeyi koruyun. Fiziksel mesafeyi koruyamadığınız durumlarda maske takın. Aslında hep maske takın. Gözlerinize, burnunuza ve ağzınıza dokunmayın. Öksürürken veya hapşırırken burnunuzu ve ağzınızı dirseğinizin iç kısmıyla veya bir mendille kapatın. Kendinizi iyi hissetmiyorsanız evde kalın.
Ateş, öksürük ve solunum güçlüğü şikayetleriniz varsa tıbbi yardım alın. Covid-19 aşısı ile ilgili gelişmeler ise koronavirüsün başladığı ilk aylardan bugüne kadar aşı çalışmaları yapıldı. Ancak bugüne kadar etkili veya yan etkileri ağır olmayan çalışmalar gerçekleştirilememişti. Türkiye'nin gururu iki bilim insanı geçen hafta ABD merkezli Pfizer ile Almanya'da Uğur Şahin ve Özlem Türeci'nin kurduğu biyoteknoloji şirketi BioNTech'in geliştirdiği koronavirüs aşısında koruma ve etkililik oranının %90'ları aştığı açıklanmıştı. Dün test sonuçlarının bütün detayları kamuoyu ile paylaşılırken covid-19 aşısının başarı oranının %95 olduğu ve hiçbir ciddi yan etki görülmediği belirtildi. Aşılara Aralık ayının ortalarında başlanabileceği duyuruldu. Bir Bakan Koca atasözü der ki,
Bana yaklaşmayın.
lütfen maskemizi uygun şekilde takalım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.